Üşümüş karga. Hava çok soğuktu. Lapa lapa kar yağıyordu. Kardan dolayı her taraf bembeyaz olmuştu. Sude pencereden dışarı izliyordu. Babası içeriye girdi. Ne yapıyorsun Sude? Dışarıya bakıyorum. Karın yağışını izliyorum. Babası Sude'nin yanına geldi ve onunla beraber dışarıda karın yağışını izledi. Sude birden dalın üstünde çok üşümüş ve bundan dolayı titreyen kargayı gördü. Çok üzülmüştü. Babasına "Kargaya baksana, ne kadar da çok üşümüş." "Evet kızım, çok üşümüş. Baba, ona kışı geçirecek bir yuva yapalım mı?" diye sordu babası. "Bu çok güzel bir fikir kızım. Birlikte atölyeye gidelim." Sude heyecan içinde babasıyla birlikte atölyeye gittiler. Babası onların işine yarayacak malzemeleri ve aletleri masanın üstüne koydu. Babası elindeki malzemelerle ona güzel bir yuva yapmıştı. Sude de boyalarla yuvayı boyadı. Boya kuruduktan sonra bahçeye götürüp yuvayı ağaca astılar. İçine yem ve su da koydular. Karga yuvanın içine girdi. Bir süre sonra karganın titremesi geçmişti. Sude ve babası karganın bu durumunu görünce çok mutlu oldular. Sude artık bütün canlıların korunması gerektiğini, yardım etmenin insanları nasıl mutlu ettiğinin farkına vardı.